Bir yalana aldanma. Kim söyledi? Önce bak ona. Herkes atar tutar burada. Kim neyi söylemiş? Anlamadım ya. Her gün çıkar peşinde koşan, koşan koşana. Deli olma. Bakma sen bunlara. Herkes bir yalan içinde koşuyor. Oradan, oradan oraya. İnanma, inanma, aldanma. Kimin söylediğine bak önce ama. Bir şey yapmadan sorgula, öğren. İçinde kalmasın bir şüphen. İnanma. Her anlatılan, her anlatılan şeye inanma. Kim söylemiş? Kim söylemiş? Bak önce ama.